Aşağıda bazı olaylar anlatılmıştır. Buna göre Amine, Zeynep ve Bengisu'dan hangileri fiziksel anlamda iş yapmamıştır? Arkadaşlar fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için iş eşittir kuvvet çarpı kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. Yani hem kuvvetin hem de kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. O zaman 1. Amine elindeki çantayı sallamadan yatay yolda sabit hızla taşıyor. Arkadaşlar yukarı yönde bir kuvvet var ve harekete dik doğrultuda bunu F kuvvetiyle çekiyoruz ama yukarı aşağı hareket ettirmiyoruz. Sallamadan taşıdığımız için harekete dik doğrultudan bu kuvvet bir iş yapmaz. Kuvvet var ama kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olmadığı için arkadaşlar iş yapılmamıştır. Şimdi ikincisine bakalım. Zeynep sırtındaki çantayı merdivenden yukarı doğru sabit hızla çıkarıyor. Arkadaşlar yukarı doğru çıkarken ne yapıyor? Çantaya ve kendisine bir potansiyel enerji kazandırmış oluyor. Yani burada kuvvet var yukarı yönde ve kuvvet doğrultusunda merdivenden yukarı çıkınca yer değiştirme olduğu için kuvvetle kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmenin çarpımı bir iş yapıldığı anlamına geliyor. 2'de bir iş var. Zeynep iş yapmış. 3. Bengisu masanın üstündeki kutuyu alıp yere indiriyor. Bakın bunu alıyor, yere indiriyor. Yer çekim kuvvetiyle aynı yönde bir iş yapmış oluyor. O zaman hem kuvvet var, yani ağırlık kuvvetimiz var mg, hem de bunu yere indiriyor alıp. O halde Bengisu da yer çekim kuvvetiyle aynı yönde bir iş yapmış oluyor. O halde burada işi yapanlar Zeynep ve Bengisu'dur. Zeynep ve Bengisu, yani cevap D seçeneği doğrudur. Elindeki kitapları ile asansöre binen Hümeyra asansörle zemin kattan 3. kata çıkmıştır. Zemin kattan arkadaşlar 3. kata çıkmış. Şimdi zemin katta duran asansör sürekli hızlanarak hareket ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sürekli hızlanarak hareket ediyormuş. Hümeyra kitap üzerine pozitif bir iş yapmıştır. Arkadaşlar yukarı yönde bir kuvvet uyguluyor ve kuvvet doğrultusunda da hareket ediyor. O halde Hümeyra kitap üzerine pozitif bir iş yapmıştır. Bilgisi doğrudur. Asansörün zemini tepki kuvveti Hümeyra üzerinde pozitif bir iş yapmıştır. Asansörün tepki kuvveti arkadaşlar ne yapıyor? Yukarı yönde bir tepki kuvveti gösteriyor. Buna F üssü diyelim. Ne yapıyor? Bu cismin yukarı doğru çıkmasını sağlıyor kuvvet yönünde olduğu için. O zaman Hümeyra üzerinde pozitif bir iş yapmıştır. Bu da doğru. Asansörü taşıyan halatlardaki gerilme kuvveti asansör üzerinde pozitif bir iş yapmıştır. Buradaki halatı düşündüğümüzde bunu yukarı doğru çekiyor ve yukarı doğru hareket ettirdiği için kendi yönünde hareket ettirmiş ve pozitif bir iş yapmış. Bu da doğru. Hümeyra'nın ağırlığı Hümeyra üzerinde negatif iş yapmıştır. Evet, ağırlık arkadaşlar aşağı doğru olduğu için ağırlığa zıt yönde bir hareket söz konusu olduğu için ağırlığa zıt yönde yani negatif bir iş yapmıştır. Bu da doğru.
E. Hümeyra üzerinde ağırlığın ve asansörün yaptığı net iş sıfırdır. Arkadaşlar bakın ne diyor? Zeminde sürekli asansör hızlanarak hareket etmekte. Yani cismin hızına hız katıyor. Yani enerjisini artırıyor. Hem potansiyel hem de kinetik kazandırıyor. O zaman Hümeyra üzerinde ağırlığın ve asansörün net işi sıfır olması sabit hızla giderse net iş sıfır olur arkadaşlar. Net kuvvetin yaptığı iş. O zaman burada cisim hızlandığı için bunlara kinetik enerji de kazandırdığından dolayı net iş sıfır değildir. Cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Futbol topuna vurduktan sonra top önce K noktasından yaya çarparak sıçrıyor. Daha sonra iki yayın bağlı olduğu L noktasına çarparak sıçrıyor. Hava sürtünmeleri ihmal edilmiş olup topun yayların bağlı olduğu platformlarla çarpışmaları esnektir şeklinde verilmiş. Ve yaylar başlangıçta serbest halde olduğuna göre topun X, Y, Z noktalarındaki mekanik enerjileri EX, EY, EZ arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir denmiş ve yayların ve yaylara bağlı olan platformların kütleleri önemsizdir şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar hava sürtünmeleri ihmal ediliyorsa burada cismin mekanik enerjisi korunacak. Dışarıdan bir kuvvet müdahalesi yoksa arkadaşlar mekanik enerji korunur. Hava sürtünmesi önemsiz olduğu için burada bunun arkadaşlar yukarı çıkarken kinetik artı potansiyeli oluyor. Sonra buraya çarpıp yayda sıkışıyor. Yayda esneklik potansiyeli oluyor. Yine yukarı çıkarken arkadaşlar kinetik artı potansiyeli oluyor. Yani arada bir kayıp yok. Arada bir kayıp olmadığı için bütün enerjiler birbirlerine eşit X, Y, Z noktalarında. Onun için cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bungee jumping eğlence için yapılan insanların yüksek bir yerden aşağıya atladıkları esnek ve kalın bir ipin esnemesiyle durduruldukları adrenalin dolu bir etkinliktir. Ahmet düzgün türdeş bir ipe bağlandıktan sonra aşağıya bırakıldığında ipte depolanan esneklik potansiyel enerjisi maksimum EP oluyor. Buna göre EP'yi artırmak için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar Ahmet H yüksekliğinden kendini bıraktığında başlangıçtaki ilk enerjisi bu esnek ipte esneklik potansiyel enerjisine dönüşecek. Başlangıçta yer çekim potansiyel enerjimiz var MGH, bu esneklik potansiyel enerjiye dönüşüyor. Yani 1 bölü 2 K çarpı X'in karesine dönüşüyor. Biz esneklik potansiyel enerjiyi artırmaya çalışıyoruz. 1. Ahmet yerine boyutları aynı fakat kütlesi daha büyük birini aşağıya bırakmak. Kütlesi daha büyük olursa arkadaşlar haliyle potansiyel enerjisi daha fazla olur. Potansiyel enerjisi fazla olursa esneklik potansiyel enerjisi de buna bağlı olarak daha büyük olmuş olur. Yani yay sabit değişmeden daha fazla uzamış olacak ve bundan dolayı da potansiyel enerji artacak da diyebiliriz.
2. Esneklik katsayısı daha küçük olan aynı uzunlukta bir ip kullanmak. Şimdi ipin esneklik katsayısını azaltırsak arkadaşlar uzaması ne yapacak? Daha da çoğalmış olacak. Ve bu yarıya indiğinde arkadaşlar şimdi düşünelim. Biz bu başlangıçtaki yükseklikte h kadarsa esneklik katsayısını azaltırsak daha çok uzayacağı için yüksekliğimiz artıyor mu? Evet. Şimdi mg yani Ahmet'in ağırlığı değişmeden yüksekliği daha çok aşağı indiği için cismin başlangıçtaki yüksekliği artmış oluyor. O zaman potansiyel enerjisi, yerçekim potansiyel enerjisi arttığı için bunun da tamamı esneklik potansiyele dönüşeceği için bu da artar. Gelelim şimdi 3'e. Aynı ipten eşit uzunlukta iki tane alıp yan yana bağlayarak Ahmet'i aşağı bırakmak. Şimdi iki tane yayı yan yana bağlarsak arkadaşlar paralel bir şekilde bağlamış oluyoruz. K, K ise bunların eşdeğer yay sabiti ne oluyordu? 2K oluyordu. Bakın yay sabitini artırıyoruz. Şimdi yay sabitini artırırsak ne olur arkadaşlar? Yay sabiti artarsa burada sıkışma miktarı veya gerilme miktarı diyeyim. Gerilme miktarı azalır. Gerilme miktarı azalırsa H kadar aşağı inerken daha az aşağı inecek. Daha az aşağı inmesi potansiyelinin azalması, yani depoların esneklik potansiyelinin azalması anlamına gelecek. Bu artırmıyor, bu azaltıyor arkadaşlar. Onun için 1 ve 2 yani D seçeneği doğru cevaptır diyeceğiz. Basketbol oynayan Efe şekildeki konumdan basketbol topunu fırlattığında top KLM yolunu izleyerek potaya giriyor. Deney günlük hayat koşullarında olduğuna göre topla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Günlük hayat koşullarında ne var arkadaşlar? Sürtünme var. Sürtünmeden dolayı enerjisinin belli bir kısmını ısıya kaybedecek. Buna göre yere göre potansiyel enerjisi KL arasında artar. K'dan L'ye doğru giderken yükseldiği için potansiyel enerji arkadaşlar MGH olduğu için ağırlığı değişmeden yüksekliği arttığından dolayı potansiyeli artar, bir doğru. 2. Mekanik enerjisi KM arasında sürekli azalır. Arkadaşlar sürekli bir sürtünmeye maruz kaldığı için günlük hayat koşullarında çünkü sürtünme var. Ondan dolayı da sürtünmeden dolayı ısıya enerji dönüşecek ve mekanik enerji sürekli azalacak, doğrudur. Hareket süresince sürekli mekanik enerjisi azalıyor. 3. KL arasında yerçekim kuvveti top üzerinde iş yapmamıştır. Arkadaşlar KL arasında cisim yukarı çıkarken yerçekim kuvveti onu aşağı çektiği için negatif bir iş yapmıştır arkadaşlar. Negatif bir iş yapmıştır. Ters yönde yapılan işlere negatif iş diyoruz. Burada iş yapmamıştır dediği için yanlış. Ondan dolayı da cevap 1 ve 2 C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan rayda Beyza K noktasından bir kutuyu serbest bıraktığında M noktasına kadar çıkıp geri dönüşte L noktasında duruyor. M'ye çıkıyor, geri dönüşte L'de duruyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? 1. Cisim K'dan L'ye giderken sürtünme kuvvetinin yaptığı iş KL arasında 3 bölme gittiği için o zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu arada yapılan iş sürtünme kuvvetinin F sür çarpı 3x. L'den M'ye giderken sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşittir. L'den M'ye giderken de 1, 2, 3 bölme gittiği için evet eşit 1 doğru.
2. Beyza K noktasından daha büyük kütleli bir kutuyu bırakırsa M'den daha yukarı çıkar. Başlangıçta bunun bir enerjiyi koruyalım. 4 mGh'lık potansiyeli var. Eksi sürtünmeden dolayı F sür çarpı giderken arkadaşlar K noktasından M noktasına 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani F sür çarpı X diyelim biz buna. Kadarlık bir enerji kayboluyor, ısıya dönüşüyor. Son durumda 2 mGh'lık potansiyelimiz oluyor. Arkadaşlar F sür içerisinde KMG dediğimiz bir ifademiz söz konusu. Bunda M var. Burada da var, burada da var. M'ler birbirlerine götürdüğü için M arttığında her taraf artıyor. M azaldığında her taraf azalıyor. Yani M'e bağlı değil. O zaman cisim K noktasından daha büyük kütleli bir kutu bırakırsa M'den daha yukarı çıkmaz. Yine M noktasına çıkar. Yanlış. 3. Yerçekim kuvvetinin cisim K'dan L'ye giderken yaptığı iş. K'dan L'ye giderken 3H aşağı indiği için 3 mGh kadar iş yapıyor. L'den M'ye giderken yaptığı işe eşittir. L'den M'ye giderken bir H yukarı çıktığı için o halde burada 1 mGh'lık iş yapacak. O halde arkadaşlar karşımıza burada bunun yanlış olduğu çıktı. Yani cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.